Ciddi anlamda zarar görmüştü. Özellikle ikinci depremin ardından hafif hasarlı yapılar da tamamen yıkılmıştı ki daha önceki yayınlarımızda da bahsetmiştik. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli yaklaşık yüz dört yüz beş ahırın yıkıldığını, kırk, kırk üç küçükbaş hayvan, seksen beşte kanatlı hayvanın telef olduğunu, bu zararların karşılanacağını ifade etmişti. E, şunu da belirtmekte fayda var. Bölge, bölge oldukça geniş, mezralar var. Yine bu noktalarda da çalışmalar, hasar tespit çalışmaları e, devam ediyor ki bunların ardından da hem e, yıkılan bina, e, ahır sayısının artacağını hem de e, yine buradaki hasarların da zararların da tazmin edileceğini ifade etmekte e, fayda var. Dedik beş iki yüz on yedinin üzerinde e, artçı deprem meydana geldi. Tabii bu iki depremde yaralılarımız ve bir de şehidimiz vardı. İlk depremde e, yirmi iki, yirmi altı yaralıdan yirmi ikisi taburcu edildi. dört kişinin ise tedavisi devam ediyor. Ancak dünkü beş virgül altılık depremin ardından da yine e, bildiğimiz e, resmi rakamlara göre biri Erzurum'da olmak üzere dokuz kişi yaralandı. Onların da tedavileri sona erdi ve taburcu edildiler. Bunu da belirtelim. Tabii bulunduğumuz bölge Yedisu ilçesine bağlı Elmalı köyü ki hasarın en fazla olduğu üç köyden biri. E, Burası otuz üç bina hasar görmüştü. otuz sekiz ahır ve samanlığında e, burada zarar gördüğünü, hasar aldığını ifade edelim. beş yüz bin liralık bir ödenek gönderildi Bingöl Valiliğine ihtiyaçların tamamlanması adına yedi mobil istasyon e, kuruldu. Yine özellikle çadır kurulumu çok önemliydi. Mehmetçik tarafından yapılıyor bu görev. Şimdiye kadar dokuz yüz elli üçü Bingöl, dört yüz elli sekizi de e, Erzurum'da olmak üzere e, çadırlar kurulmuş durumda. Tabii bölgeye yaklaşık e, dört bin beş yüzün, dört binin üzerinde çadırın gönderildiğini, sevk edildiğini ifade etmiş olalım. Bunların da kurulumları devam ediyor. Yine yaklaşık yarım saat önce e, buraya yardım e, araçları yine geldi. Özellikle battaniye, e, yatak örtüsü, e, nevresim gibi, yatak gibi, e, bunun yanı sıra, yanı sıra mutfak eşyaları destekleri de e, vatandaşlara dağıtıldı Mehmetçik e, tarafından. Aile Bakanlığı yine otuz dört personel, yedi ekiplik otuz dört personelle burada çalışmalarını sürdürüyor. Hem ihtiyaç sahibi ailelerin belirlenmesi noktasında e, hem de psikososyal desteğe ihtiyacı olan ailelerin belirlenmesini e, belirle, belirliyorlar. İhtiyacı olanlara da yine psikososyal destek e, veriliyor diyebiliriz. E, bu noktada yine e, en önemlisi Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın çalışmalarıydı. Tabii üç gün içerisinde bitecek demişti Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay. Yine bugün ekipler ki doksan kişi görevlendirilmişti bakanlık tarafından. Onlar hasar tespit çalışmalarını burada devam ettirdiler, e, yaptılar. Dediğimiz gibi artık yaraların sarılma süreci devam ediyor. Yardımlar devam ediyor. Söz tekrar merkezde.